Abdullah Gül Üniversitesi koçu Ayhan Avcı ile beraberiz. Öncelikle yeni sezon hayırlı olsun. Geçmiş sezondan bir geçmiş sezon değerlendirmesi alıp başlayalım öncelikle.
Valla <coughs> geçen sezon daha iyisini yapabilirdik diye düşünüyorum. Özellikle Avrupa Kupası'nda. Sezon içinde bazı şanssızlıklar yaşadık ve istediğimiz noktada olmadığımızı düşünüyorum sezon sonu itibariyle. Türkiye Ligi içinde senelerdir ilk dörtte oynayan bir takımız. Gene o hedefimize ulaştık. Gene söylüyorum, daha iyisi olabilir miydi? Olabilirdi. Ama önümüzdeki sene için daha farklı bir yapılanmamız var. Ben size şöyle söyleyeyim. Son yıllarda bence kurulan en iyi takımı kurduğumuzu düşünüyorum. Önümüzdeki yıl itibariyle. Yani bu sezon itibariyle. Çok güveniyorum. Yani kurduğum kadroya çok güveniyorum. Yönetimin desteğine çok güveniyorum. Ve bu sene herhalde tarihimizin en iyi derecesini yapacağız diye düşünüyorum. Hem Türkiye Ligi'nde hem de Avrupa Kupası'nda 2 sene final oynayıp alamadığımız Euro Cup'ta mücadele edeceğiz. Oradaki hedefimiz de tamamen tabii final oynayıp artık o kupayı Kayseri'ye getirmek. Yani bunun artık biz bir, yani ben şahsım adına söylüyorum, artık bunu bir vazifem olarak görüyorum. Çünkü 9. senem, 10. seneme başlıyorum. Artık bir kupa mutlaka hediye etmemiz lazım Kayseri halkına. O ilgiye layık olmamız için. Ben çok umutluyum yeni sezonundan dolayı. Kura çekimimiz bugün gerçekleşti gayet güzel bir şekilde. İlk maçımızı Canik'le oynayacağız. Yani Türkiye Ligi tabii zor. Yani hiçbir zaman inanın Avrupa Ligi'nden çok daha zor, çok daha stresli geçiyor. Çünkü çok değerli takımlar var. Yani aşağıki takım, yukarıki takım şeyi olmuyor hiçbir zaman, konusu olmuyor. Bunu zaten yaşıyoruz son 2 senedir. Bu sene daha da iyi bir lig bekliyorum ben. İyi kaliteli yabancı oyuncular aldılar çünkü takımlar. Çok çekişmeli bir maç bekliyorum ama bizim de bu seneki hedefimiz belli. Canik'e de çok saygı duyuyoruz ama biz bütün maçları kazanmak için oynayacağımız bir sezon yaşamak istiyoruz bu sene.
Bir de şey sorayım, kadronuzda birçok değişiklik oldu. Gelen oyuncular, giden oyuncular oldu. İstediğiniz oyuncuları kadronuza katabildiğinizi düşünüyor musunuz? Bir de bu kadrodaki değişimin bir handikap olduğunu düşünüyor musunuz?
Ya genelde bizi bu son 3-4 senedir üstlerde tutan faktörlerden bir tanesi de kadro yapımızın hep hemen hemen aynı oyunculardan olması idi. Ama bu sene evet soruyorsanız o anlamda biraz bir revizyon yaşadık. Özellikle Türk oyuncu konusunda.
Bunu zaman gösterir iyi olup olmayacağını. Ama elimizde olmayan sebepler de oldu. Sonuçta bizim tercihlerimizde olmadan giden oyuncularımız da oldu. Ama net şunu söyleyebilirim. Bu sene istediğim her oyuncuyu aldım. Yani özellikle yabancı transferinde ilk defa böyle bir cümle kuruyorum ve bundan dolayı çok mutluyum. Yani seneler sonra. Kimi istediysem aldım. Yani yönetim sağ olsun aldı diyebilirim. Çok içime sinen, çok iyi bir takım yaptığımızı düşünüyorum. Hem yabancısıyla hem Türküyle de. Dediğim gibi şu an için hiçbir esküzümüz, hani teknik heyet olarak bir esküzümüz yok. Artık bundan sonra iş bizim çalışıp, doğru çalışıp, doğru düşündüğümüz başarılara ulaşmamız gerekiyor.
Yeni sezonda başarılar diler. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Öncelikle yeni sezonda başarılar. Bir geçtiğimiz sezon değerlendirmesi alabilir miyiz sizden öncelikle?
Geçtiğimiz sezon kulübümüz açısından güzel geçti. Hatta aynı performansı da bu yıl da sürdürmeyi istiyoruz. Geçen sene 3. bitirip ligi Euroleague'e kalma başarısı gösterdik. Bu sene de Euroleague'de oynayacağız. Güzel bir sezon geçti. İnşallah devamı gelir.
Şimdi kura çekimi gerçekleştirdi. Şuradan Beşiktaş'ta, evet siz de yardımcı oldunuz. Beşiktaş'ta oynayacaksınız. Öncelikle bir rakibinizi değerlendirin. Bir de ligimizin genel bir değerlendirmesini alabilir miyiz? Takımların durumu siz nasıl görüyorsunuz?
Öncelikle ligimizi değerlendireyim. Ligimiz gerçekten Avrupa'nın en güçlü liglerinden bir tanesi. Her sene üzerine koyarak devam ediyoruz. Bunun neticesini zaten biliyorsunuz, takım sporlarından basketbol takımımız Rio Olimpiyatlarına gitmeye hak kazandı ve şu anda oradalar. Eminim ki madalyaya dönecekler. Zaten bu bunun bir göstergesi oluyor. Yani sadece yabancılarla gitmediğini de Türk kızlarımız göstermiş oldu. Onun haricinde kulüplerimiz gerçekten bu sene de yatırımlarını yapıyorlar. Çok iyi kadrolar kurdular. İlk haftada Beşiktaş konuk edeceğiz. Beşiktaş da iyi bir rakip. Şu anda çok transfer yapmadı ama eminim iyi transferler yapacaklardır. Bir iki tane Türk aldılar. Onu biliyoruz sadece. Tabii daha çok zamanımız var. Yani 2 aylık bir süre. O süreçte de iyi transfer yapıp eminim güzel bir maç olacaktır.
Peki sizin transfer durumunuz nasıl? Gelen oyuncular oldu. Şu an görüştüğünüz oyuncular var mı? Yakında bir yeni gelecek oyuncular olacak mı?
Yani şu anda zaten Türk oyuncularımızla anlaştık. Yabancı oyuncularımız da tamam. Sadece bir tane, yani bir Türk bir yabancı daha alacağız. Onlar da isimleri şu anda belli değil. Yani iyi bir kadro olduk. Yani geçen seneden Nilay kaldı. Nilay Kartaltepe. Onun haricinde Gökçe Doğan'ı transfer ettik. Görkem Ertaş'ı transfer ettik Türk oyuncu olarak. Yabancı oyuncu olarak Frida Eldenbrink İsveç milli takım oyuncusu. Gintarė Petronytė Litvanya milli takım oyuncusu. Tiffany Hayes geçen sene Yakın Doğu'da başarılı bir sezon geçirmişti. Şu anda NBA'de Atlanta takımında güzel bir grafik çiziyor. Marissa Coleman geçen sene Fenerbahçe'de de iyi oynamıştı. Yani bir transfer de yapacağız, uzun bir transferle. Sonra kapatacağız transferi. Şu anda güzel bir takım oldu. Tabii ki takım kimyasının uyuşması çok önemli. O da işte yapacağımız hazırlık maçlarıyla O açığı kapatıp lige güzel bir şekilde gireceğimize inanıyorum.
Peki hedef şampiyonluk diyebilir miyiz ya da önümüzdeki sezon için düşündüğünüz hedefleriniz nelerdir?
Tabii yani şampiyonluk neden olmasın? Herkesin mutlaka hedefinde vardır ama şu anda bizim için ilk hedef ilk 5. Euroleague'de de gruptan çıkmak. Yani ilk 4'e girip gruptan çıkıp playoff orada diyeyim. Orada bir playoff oynamak istiyoruz.
Teşekkür ederim. Başarılar dilerim. Sağ olun. Abdullah Gül Üniversitesi takım menajeri Oktay Yamakoğlu ile beraberiz. Öncelikle yeni sezon hayırlı olsun. Sizin yeni göreviniz de hayırlı olsun.
Teşekkürler.
Duygu ve düşüncelerini alabilir miyiz?
Zor bir sezon. Giderek Bilyoner.com Kadınlar Basketbol Süper Ligi giderek zorlaşıyor. Bu sene de zor bir lig bizi bekliyor. İyi bir takımımız var. Zaten belli bir yere oynayan bir kulübüz. Ama çok zor bir sezon geçecek. Her takım iddialı. Her takım birbirini yenebilecek güce sahip. Neler olacağını bekleyip göreceğiz. Geçen sene herkes birbirini yendi. Herkes şey yaptı. O yüzden yine zor bir sezon olacak gibi gözüküyor.
Koç Ayhan Avcı çok içime sinen transferler oldu dedi. Çok istediğim oyuncuları kadroma katabildim dedi. Siz neler düşünüyorsunuz oyuncu transferleri hakkında? Birçok gelen ve giden oyuncu oldu. Bunu değerlendirebilir misiniz?
Zaten karakterli oyuncular alındı. Daha önceki oyuncuları da karakterliydi ama bu iyi, düzgün ve tamamen zaten koçun istediği oyuncular olduğu için gayet iyi bir kadro kurulduğunu düşünüyorum. Gayet iyi bir organizasyon, gayet iyi bir kadro. Zaten geçmişe de baktığınız zaman Euro Cup'ta finaller oynandı. Süper Lig'de final oynandı. Yine buna yakışır bir şekilde devam etmeye çalışacağız. Elimizden geleni yapacağız. Ayhan Hoca'nın içine siniyorsa zaten bizim de içimize siniyor demektir. Önemli olan onun istediği, onun en iyi şekilde oynatabileceği bir takım kurmaktı ve o takım kuruldu gibi duruyor şu anda.
Peki tamamen bu transferler tamamen tamamlandı mı? Almayı düşündüğünüz pozisyon veya oyuncu var mı? Bunu da sorayım.
O konu hakkında şu anda daha bir şey söyleyemem ama ne gösterecek zaman bize ona göre tabii değişkenlik olabilir. Allah sakatlık vermediği sürece şu anda bekliyoruz yani. Koçun da tercihi değişir mi, yönetim ne karar verir şu anda bilmiyoruz.
Peki sizin eklemek istediğiniz son mesaj var mı?
Bütün takımlara başarılar diliyorum. Zor bir sezon geçecek. Zor bir lig başlıyor ama daha lig başlamadan önce özellikle A milli takımımıza Rio'da inşallah madalya yolunda çok başarılar diliyorum.